Merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hesap dizme serimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Aleykümselam. Bugün Yusuf kardeşimin hesabını dizeceğim. Hesabı normal bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi bir hesap. Çok ekstra üst düzey bir hesap değil. Bugün elimden geldiğince bu hesabı dizmeye çalışacağım. RP açacağım, kasa açacağım, bedava şu biriktirdiği sandıkları falan açacağım. Baya güzel şeyler çıkartmayı umuyorum. Umuyorum ki sizler de videoyu beğenip şimdiden bir beğeni bırakmışsınızdır veya abone değilseniz abone olmuşsunuzdur diye umuyorum. Bedava kasalarla açacağım, güzel şeyler çıkartmaya çalışacağım. Ekstradan üstüne RP'yi fullleyeceğim. Çok güzel bir video olacak. Haydi geçelim videoya. Çok gaza geldim he. Vallahi çok gaza geldim. Bedava sandıklardan ufaktan ufaktan başlayacağım. 58 tane malzeme sandığı var. 40 tane klasik sandığı var. Bundan bir buz diyarımız var. Kesin var. 10 tane de premium var. Premium yenilendi biliyorsunuz. 10 tane de bir tane hediye verecek. 10 tane premium atacağız. O güzel hediyeyi alacağız. Bana güvenin. Bu videoda bana güvenin. Sadece bunu istiyorum. Onlu onlu gideceğiz. Hızlı hızlı gideceğiz. Sizi hiç bekletmeyeceğim. Geç yaptım. Malzeme sandığı. Bu çok böyle bir tane sınırsız güzel bir şey alırsak mükemmel olur. Kask verdi, eyvallah, süreli. Süresiz güzel bir şey alırsak buradan süper olur. Hepsi süreli geldi. Ebenin nikahı. Ebenin torunu. Bir tane daha açtık. Geç dedim. Hadi ay lan şunun süresizini versene lan. 3 günlüğünü verdi. 10 tane daha açtım. Gidiyorum. Beklemek yok. Bize bekleme yaraşmaz, yakışmaz. Süresiz bir şey almak istiyorum buradan. Buradan süresiz bir şey ver. Aa, kötü oldu ha. Tamam, bunlardan çok umudum yok zaten. Bunlardan çok umudum yok. Umudum olan şey klasik sandık. Bak klasik sandık bu süper olacak. Bunda 40 tane var. Bir tane buz diyarımız veya güzel bir şeyimiz var diye umuyorum. Bu pre sandığa gelen şu kıyafeti tek onlu da çıkarırsak, ya sanmıyorum ama çıkarırsak süper olur. Harbiden süper olur. O yüzden hemen devam. Yüzlüde ne veriyor lan? Aç dedim. Oy, siber sandığı. Aha bunu aldım ha. Aha bunu aldım ha. Oha vallahi aldım. Hiç nasıl aldım bilmiyorum ama aldım. Hiç sıkıntı yok. Bir tane de onlu vurdum. Hadi bakalım, geç dedim tekrardan. Hadi lan bir tane süresiz ver, bizi mutlu et la. Bir tane süresiz. Aha o süresiz verdi lan onu. Ama ben onu istemiyorum. Diğer süresizlerden istiyorum. Bir tane daha onlu vurdum. Bunu buga sokmaya falan çalışıyorum. Abi bu ne anasını sattımın ya. Senin gibi sandın ki Allah belasını versin. Aha. Oğlum bu sefer de bunu süresiz aldık ya. Şu an var ya tam gazımız yerinde ha. Klasik sandığa geçmeyeceğim. Ha, şunu kapatmamız lazım. Tamam. Şimdi arkadaşlar en önemlilerine geldik. Klasik sandık. Güzel beklentilerim var. Bir tane klasik sandığı direkt vuruyorum abi. Hadi bakalım. Arkama yaslanıp izliyorum ondan sonra. Arkama yaslanıp izliyorum ondan sonra. Buz diyarımız hayırlı olsun. Oy! Dilek ağacı kafası verdi ilk klasik sandıktan. İkinci de verdi. Gözlük verdi.
Oy oğlum çok şanslı geldi. 5, 1, 2, 3, 4, 5 tane altın dönenin şeysinden verdi. Royal Pass'te 38 olmuş bu arada, güzel. Tamam. Umudumuz var. Umudumuz var. Bizim istediğimiz tabii ki de buz diyarı. Olsun, buz diyarımız olursa çok mutlu olurum. Bak şu. Açtım onluyu. Hadi lan. Şu Yusuf kardeşimizi. Şu beni bir sevindir lan. Beni bir sevindir lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kask verdi bir tane. Oğlum ne oluyor? 3 4 5 6. Bu gerçek mi? Çok dönen altınlı dönen veriyor da çok ama güzel bir şey vermiyor. Şansı çok. Bu hesabın şansı çok. Hileli ellam hesap. Hesap hileli ellam. Neyse. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu arada kesinlikle osuruk mevzusu yok. Sandalyeden geldi. Onlu vurdum bir tane daha. Haydi bakalım. Hadi. Allah'ım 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 Allah'ım. Hadi bismillah. Hadi lan. Oy, bir tane set aldık. Bir tane hemşire aldık. Hadi. Bir tane daha kask verdi. Güzel, güzel, güzel. Bak şansımız kötü değil. Kesinlikle şansımız kötü değil. Şansımız hiç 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 kötü değil. Sadece bir tık destansılarda sorun yaşıyoruz. Dönen çok geliyor ama destansı gelmiyor. Bir tane daha vurdum lan. Son onlumuzu vurdum. Haydi bakalım. Son onlumuzdu. Bu sefer geç yaptım. Son anda geç yaptım. Gömlek verdi. Pezevenk gömleği verdi. Ne yapayım ben onu? Hayır, hayır, hayır. Paraşüt verdi bir tane de. Ve Royal Pass'te 41 seviye olduk. Buz diyarını çıkaramadık. Neler aldık yeni? Bak bu yeni. Bak bu yeni. Bak bunlar hep yeni. Bak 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 bak. Hepsinden yeni bir şeyler almışız. Kask yeni. Şu kasktan almışız. Bak bak bak. Şunu aldık oğlum, bu çok güzel mesela. Bir tane de paraşüt aldık değil mi? Aynen. İki tane de yeni paraşüt almışız. Spreyimiz falan var. Güzel. Çok kötü bir açılım değildi diye düşünüyorum. Sadece bir tık böyle şansımızın yerinde olması lazımdı. Hesap hileli gibi ebesini atladımın, bu ne? Onlu vuruyorum. Bak. Onludan sonra bir tane garanti ödül verecek. Bu garantilerden biri ya sen ya da sen olursan çok mutlu olurum. Veya Toros Moros bir şey de olur. İnandım ve bastım. Hadi bakalım. Garantimiz ne olacak? İnşallah o çıkar. İnşallah o çıkar. Hadi oğlum. Oy! Levye çıktı. Sırt kaşıma aleti. Bu ne alam? Tamam ama güzel bir şey sonuç olarak. Döndüm. Garanti. Ananı. Aslan zırhı maskesi verdi. Bir tane levye aldık. Bir tane aslan zırhı maskesi aldık. Ay be. Keşke çok daha güzel şeyler alsaydık ama aslan zırhı maskesi güzel bu arada. Baksana bayağı güzelmiş.
Keşke bana da çıksa. Baya baya güzelmiş bu arada. Bir tane de levye aldık. Levyemiz de bu. Sırt kaşıma aleti levyemiz de bu. Güzel. Valla baya güzel şeyler çıktı. Çok kötü değildi açılım. Şimdi Royal Pass'ini yükseltelim. Oradan gelen bir şeylerle bir şeyler yapalım. Şimdi UC çekmeye. Hadi UC çek. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Epin.com.tr benim sponsorum ve UC'lerimizi tabii ki de en güvenilir, en hızlı olan Epin.com.tr'den alacağız. Son zamanlarda çok fena indirim yaptılar. Kesinlikle açıklama kısmından gidip göz atmayı unutmayın. 94 TL bakiyemiz var. Bu 94 TL'nin kaç TL'sine? 65 TL'sine 660 UC alacağız Royal Pass'i açmak için. Ekstradan alan 30 TL ile falan da ben size UC'de atacağım. O yüzden yorumlara ID'lerinizi bırakmayı unutmayın ve açıklama kısmındaki Epin.com.tr linkine tıklayıp gelip üye olmayı ve siteyi kontrol etmeyi unutmayın. Gerçekten çok uygun, çok güzel, güvenilir bir fiyata UC'leri veriyorlar. Haberiniz olsun. Hemen hızlı bir şekilde gözünüzün önünde alıyorum ben de. Okudum abi. 65 TL'lik kodumuzu aldık. Sizlerin de kasası çoksa bana Instagram'dan yazmayı unutmayın. Açıklama kısmında Instagram adresim var. Çok hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi kodumuzu aldık. Lan bu nasıl kod ya? Buraya kodumuzu giriyoruz ve ID'mizi girmemiz gerekiyor. 158 512 158 75 29 75 29. Bakalım doğru mu? Doğru. Hemen kodumuzu da kullanıyoruz hızlı bir şekilde. 660 UC submit diyorum. Çok hızlı ve güvenilir bir şekilde UC'mizi aldık. Açıklama kısmında Epin.com.tr'ye gidip ziyaret etmeyi ve çok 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 indirimli UC fiyatlarını göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi şimdi ay çok işimiz var. Daha RP alacak. RP full diyor. Son olarak kalan 29 TL'ye de sizlerin bıraktığı ID'lere ben kendi kafama göre UC dağıtacağım. Yorumlara ID'lerinizi bırakmayı unutmayın. Şimdi bakalım UC'miz gelmiş mi? Hızlı bir şekilde almışız UC'mizi. 660 UC. Süper abi. Süper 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 süper. Şimdi PES yükselt diyorum. 600 UC'yi seçiyorum ve tamam diyorum. Birazdan kulaklarımız kanayabilir. Tamam dedim abi. Huu. Al diyorum. UC'yi seçiyorum ve tamam diyorum. Tamam. Suratsız palyaço setini aldık. İptal. Görkemli şafak Uzi'yi aldık. İptal. Suratsız palyaço şapkasını aldık. İptal. Görkemli şafak süslemesini aldık. İptal. Görkemli şafak başlığını aldık. İptal. Ölümcül olarak el bombasını aldık. İptal. Güneş Kral uçağını aldık. İptal. Yeter artık, verme dedim zaten. Verme dedim, ebesini atladım. Baya baya şeyler aldık. Uçağımızı aldık. UC'lerimizi aldık süper bir şekilde. Motorları aldık. Dansımızı aldık. Başlık, UC, UC, UC. Her bir şeyleri aldık arkadaşlar. Şimdi yapılan görevleri de alacağım şimdi. Al diyorum. 43 olduk. Al diyorum. 44 olduk. Hepsini al dedim. 56 seviye olduk.
Vektör aldık. Ekstradan UC'ler ve motorları da aldık. Süper abi. Şu an neredeyse çoğunu aldık. Yarıdan yarısını aldık. Keşke 60 seviye yapsaydık da. 400 UC'ye kaç rütbe alıyorum? Aa, 400 UC'ye şu an buna basarsam bunu alıyorum. Ama Yusuf kardeşim RP'leri böyle yani görevleri yapa yapa. Aa dur lan. Görevleri yapa yapa. Onu alırsa daha güzel olur bence. Bakalım Yusuf kardeşim ona kendisi karar verir. Baya baya güzel şeyler aldık alışveriş özetimizde. Almadığımız herhangi bir şey var mı ona bakıyorum. 10 tane daha klasik sandık verdi. O buz diyarı buraya gelecek. O buz diyarı buraya gelecek. Şimdi o 10 klasik sandığını bu buz diyarının çıkması için verdi. Bu buz diyarı çıksın diye verdi onu. Geç dedim. Don't kill me dedi. Kar 98 verdi lan bir tane de. Üf. 57 seviye olduk. Oğlum bu hesap hileli mi? Bu hesaba ne yaptım ben? 440 UC'si daha var. Baya baya güzel şeyler yaptık. Neler neler çıkarttık. Bak 17. sezonu aldık bunu. Ekstradan kaskını da aldık. Bunu aldık. Bunu takmayacağım. Diğeri güzel zaten. Bu var. Çanta olarak süsleme almışız sadece. 17. sezonu süslenmesi. Silah olarak neler aldık hemen bakalım. Kar 98 aldık. Klasik sandıktan çıktı. Süper bir şekilde çıktı. Hafif makinalı da Uzi'miz var. Ve vektörümüz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bayağı güzel şeyler çıkarttık. Bir de orak aldık 17. sezon için. Bence güzel bir hesap dizimi oldu. Uçağımız da var artık. Ekstradan bombamız var. Aa, bunun bombası da güzel, tatlı bir şeymiş aslında. Güzel şeyler çıkarttık diye düşünüyorum. Aa, bunu kullanabiliriz aslında. Kullan. 59 seviye oldu. 63 tane de BP sandığı varmış. Hadi bakalım bunları da açalım. Biz neler yapıyoruz? Bu hesap ne oldu? Hesabı nasıl aldık, nasıl veriyoruz? Bundan da açtım. Kahramanın sandığı. Bundan da güzel şeyler verdi diye düşünüyorum. 3 tane daha klasik sandığımız var. Yani illa diyor ki o buz diyarını çıkart. İlla ki diyor ki o buz diyarını diyor çıkart. Ama ondan önce yapmamız gereken bir şey var. Ne biliyor musunuz? Aa, nadir ganimeti de aldık. Baya baya güzel şeyler aldık bizce. Ondan önce yapmamız gereken şey, buraya giriyoruz arkadaşlar. Mehmet GT yazıyoruz. Arama kısmına geliyoruz. Buraya tıklıyoruz. 551 599 52 29 ID'sinden sizler de ulaşabilirsiniz. Buraya geliyoruz ve elimizde ne var ne yok. Bir tavuk olsa dahi atıyoruz ve Mehmet kardeşinizi, Mehmet abinizi mutlu ediyorsunuz. Mesela Yusuf tavuk göndermemiş. Yusuf'un nenesinin nikahı yani. Şimdi 59 seviye olmuştuk. Hemen bunları da alalım. Lan bir seviye daha lazım. Lan bunu yapacağım. Kusura bakma Yusuf da. Bunu yapacağım. Bunu yapacağım Yusuf. Al dedim. Aa, yetmedi. Çok az kaldı. Lan 15 puan, 25 puan sonra bunu alabiliyoruz ya. Çok az kalmıştı lan. Neyse onu da artık görev yapa yapa alır diye düşünüyorum. Bence güzel bir hesap dizdik. Ben güzel bir hesap dizdik diye düşünüyorum arkadaşlar. Her şeycikleri çıkarttık. Hatta şunu da sizin için yapayım. İçinizde kalmasın. 741 parçacık da buradan aldık. Bak izleyin şimdi. O buz diyarını buraya getiriyorum. O buz diyarını buraya getiriyorum. Geç de getireceğim o da. Geç yapıp çıkaracağım. Bak izle. İzle son. O çıkmaz arkadaşlar. Aa!
<laughs> 60 seviye olduk lan, bunu da aldım ya. Bunu da al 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 al. Görkemli şafak seti. Kaskını aldım. Bir tane daha klasik sandık verdi. Oğlum. Hesabı nasıl aldık? Nasıl veriyoruz? Bu nasıl? Çok güzel bir hesap dizdik bence. Çok ciddi söylüyorum bak. Çok güzel uyumlu bir hesap oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Baya güzel bir hesap dizdik. Son olarak şunu yapmazsam içimde kalır. Ondan sonra basıp gidiyorum. Son olarak bir tane daha klasik sandık vurup basıp gidiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir hesap dizdiğimizi düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Son zamanlarda dizdiğim en iyi hesaplardan birisi oldu. Sizlerin de fazla kasaları varsa bana Instagram'dan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. ID'lerinizi yorum kısmına bırakmayı, abone olmayı ve like atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hesabı 440 UC ile kapattık. Kendime bir tane araba mı atsam ki?